Sedacık. Ha, önce Hilal giriyor. Söyle hadi. Sen de söyle. Hayır o değil. Ne diyordu, ben bütün <laughs> sözleri unuttum. Gitarını şuraya bırak. Sueda gir. Hadi bakalım. Tekrar. Evet. Bak istersen nasıl mutlu olacaksan ol. Her, artık hepsi girsin. Elime sığmıyor bir saniye. Lidyacık sen. Mina Geliko. Hah, buldum. Hepsini beş tane elimle şu an sığdırmaya çalışıyorum. Evet, hepsi buraları böyle dağılsın. Altı tane mikro, mikrofon yok. Niye altı tane mikrofon yok? Sonra kim giriyordu? Tekrar Hilal giriyordu diye hatırlıyorum. Yanlış biliyorsam yazın. Böyle ortaya da Lidya gelsin falan. Ha, Lidya şöyle başlasaydı keşke. Neyse, başladı sayıyoruz, tamam mı? Dın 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 dın. Tü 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 tü. Artık Mina'ya verelim. Mina içi. Artık hiç mikrofon eli değmeyenleri yapıyoruz. Hmm. Söylesin. Mina söylüyor. Nerede söylüyor bilmiyorum. Ben Mina'nın hiç sesini duymadım bu arada. Duydum mu bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Bundan sonra bir şarkıyı açıp dinleyeceğim. Bakalım yanlış mı yapmışım. Sonra artık Zoktay'ın kısmı gelsin. Zoktay öne geçsin. Söyle. Evet. Bir şeyler bir şeyler işte. Siz kendiniz şarkı ekleyebilirsiniz. Ben her şeyi unutmuşum. Şöyle bir kere daha. Herkesin rengine göre yapacağım. Ben bunu unutmuşum bakın. Boom. Mesela Hilal geldiğinde. Hilal ne yapıyor? Hilal ne yapıyor? <laughs> Ay çok komik. Esi tek olmuş. <laughs> Tekrar Lidya giriyor herhalde. Evet. Pembe ışığı açın. Dur. Heh. Pembe, pembe. Evet. Bu pembe. Bu Hilal'in de. Bundan sonra Hilal gidiyor diye biliyorum. Kafadan sallıyorum ama. Evet. Son olarak Hilal de söylüyor. Söyleyemiyor ama.
Şöyle. Lydia ile bitiriyoruz. Uit. Ve böylelikle videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Sonunda hep birlikte oturacaklar. Şöyle sıra sıra dizilsinler. Evet, Lidya'ya da yer açın. Şöyle. Dın. Yerine koyuyoruz. Dın. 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 Dur alkışlayayım. Evet. Böyle disko topu yaptık. Evet, oldu. Harikaydık. Harikaydınız. Bravo. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye. Son olarak bir dizilsinler. Bir, bir saniye. Bir saniyeciğinizi alıyorum. Şöyle bir dizilsinler. Evet. Bye bye. Dur. <laughs> Bye bye. Görüşürüz. Okay. Bu ne? Woohoo. Low yeah. Anlamadım ki. Yay. Amazing. Perfect. Görüşürüz. Bye bye. Öptüm. Nereden kapanıyor be? Hı, buradan. Görüşürüz. Öptüm.